Sevgili dostlar, öncelikle herkesin cumasını canı gönülden kutluyorum. Bu mübarek günler yüzü hürmetine Allah bizi şu korona belasından kurtarsın diyorum. Ve bugün Müslüm'ün bir parçasıyla koronaya seslenmek istiyorum. Adın var oldukça hayat hep durdu. Senin bu mikrobun dünyayı vurdu. Çekil de git artık, herkes yoruldu. Yaşam allak bullak, piyasa durdu. Senin bu korkun varken bu şekilde yaşanmaz. Defolup gideceksin, hayat asla duramaz, duramaz, duramaz. Hayat asla duramaz. Evde kal Türkiye, sağlıklı kal Türkiye.